Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hunger Banger maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar direkt ortaya gelişine dalacağız. Sonra da şu Emi'yi öldüreceğiz. Evet, geleneksel zıplama yarışımız başlamıştır. Tamam. Oha. Dayı, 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 dayı. Evim güzel ev. Evet. Hadi lan. Hadi başlayın ya. Arkadaşlar hiçbirini deathmatch'e bırakmayacağız. Topolak. O ne lan? O ne oğlum? Arkadaşlar şu tam cehennemin ortasına düştü. He kanka he. Gitti lan. Oğlum adam çıktı. Arkadaşlar zaten bu tek kişi, bunu ben hallederim. Hadi oğlum 30 saniye. Resmen şurada eziyet çektiriyorsunuz ya. Ali burada ısınmamış tabii, tamam. Anam bunlar da var lan. Aha, aha. Dur başladı. Dur başladı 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 başladı. Aman şunu al şunu al. Gir şuna gir şuna hadi. Hadi oğlum lagına başlatma şimdi bak. Oho. Abi biz bunun lagla var ya. Oğlum ne oluyor?
Evet arkadaşlar, oyun sapıttı. O kadar bekledik bekledik. Ama oyun sapıttı. Maalesef. G, D, D, G, F, D. Evet arkadaşlar, en iyisi ben bir server'a gireyim, sonra size açarım bunu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Neye girsek? Şunu girelim. Oraya girerken biz gezi koyalım şuralarda. Şu. Şu. Bakalım bunlar ne işe yarıyor. Team. Bir gün şunu çekelim arkadaşlar. Hadi oğlum. Lagana da sana da vallahi başlayacağım ha. <clears throat> Ama böyle iş olmaz ki. Çık şunu. Evet arkadaşlar. Ha, en iyisi yine bir. Evet arkadaşlar. O kadar gezdim gezdim. Skywars'a girmeye karar verdim. Skywars'ta ben proyumdur çünkü. Gerçi pro değilimdir ama bir kere oynamışlığım var. Evet, şu an Skywars'ta kimse yok. Evet arkadaşlar, ben en iyisi. Evet arkadaşlar. Hadi oğlum çabuk kırıl ya sen de. Hı. Demin ben kırdım gibi geldi bana. Uy.
O güzel şeyler çıktı bana. Ana bunda blok kuruluyor muydu lan? Abi ama ben hiç bu serverda oynamadım ki ya. Hep ben zaten ne? <clears throat> Abi dur şimdi bir de var ya ölürüz mü? İyi lan. Atakla diyoruz ve şuraya atlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Haydi şimdi çıkabilirsin. Uy. Oo. Şunları alalım, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı. Ana. Ana. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Videonun adı da bu olsun. Oyuna şok girdi. Şimdi sen git, tamam mı? O kadar şey yap. Oyuna gir. Tamam mı? Sonra Arkadaşlar bugün sizlerle modlara bakalım. Ne dersiniz? Mesela şuna girsene şova. İyi girme. Girmez. Uy bir dakika. Onun server çok zannettim ha. Şöyle bir etrafı gezeceğiz arkadaşlar. Biz daha nöbüz. Yalnız var ya serverda öküz gibi lag var. Oğlum ben seni deminden Sky işte Hunger Games'te görmemiş miydim lan? Terbiyesiz. Oğlum, şeylere nasıl giriyoruz? Nereden giriyoruz? Hı, game istiyor. <clears throat> Hunger Banger maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geleneksel hoplama zıplama yarışmalarını başladı arkadaşlar. <laughs> Ne kadar kalmış bu arada? Bir buçuk dakikamız kalmış. <clears throat> Ana bu bizim deminden gördüğümüz dayı değil mi la? Oğlum sen niye bizim karşımıza çıkıp duruyorsun? Dayı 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 dayı. Şş, azıcık da bana bakın oğlum. Şş, Quest. Quest. Bana bakan yok mu oğlum ya? Herkes birbirine aynı şey ya. Dur kaç dakika kaldı? Oğlum şimdi başlayacak ya.
Kaptım kaptım, her şeyi aldım. Lan. Abi şimdi lagının ta içine edeceğim ha. Lagının ta içine edeceğim. Oğlum şundakini al. Şuradakini al. Gir. Şunları al. Tamam. Heh, bize zaten hak bırakmışlar. Ortadan ne çıktığını söyleyeyim size arkadaşlar. Nah çıktı. Hakikaten nah çıktı. Bazı saflar bunları bırakıyor bazen. O yüzden ben buraya her ihtimale karşı kontrol ediyorum. <clears throat> Sesim tuhaf geliyorsa kusuruma bakmayın. Oh, 1-0 1-0. Ya başlarım ama ya. Lan. Oğlum. Lag'dan ayakta da kaldım lan. Lag oldu, ayakta kaldım. Vay canına be. Şöyle keşke takımda olsaydı da. Takımda olsaydı da. Oğlum. Bak başlatma lagından ha. Oha. Kaç kişi girdi lan deminden oyuna.
Şuradaki moda bakacağım arkadaşlar. Şunu çok merak ettim. Enak girersin diyor, bir şeyler diyor. O yüzden Hunger Games'e gireceğiz arkadaşlar. Proları olarak. Ama pro olup da proluğunu videoda kanıtlayamayan, bu video bittikten sonra öküz gibi herkesi kesen onu bir başlasam artık ortaya dalacağım. <clears throat> Bak. Lag'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Lag'a bak. Lag bizim kaderimiz oldu. Setimizi çektik. Bir de adam akıllı silah bulursak tamamdır bu iş. Bunu öldüreyim ben. Onu. Ama en azından olsun. Bir kişi kestik. Arkadaşlar işte böyle değişik modlar var. Kardeş sen odan çekilsene ya. İşte bana bak lan. Terbiyesiz.
Oğlum bak. Öne gelen herkese sataşma. Oy. Çık şundan. Çık. Güzelce bir tane arkadaşlar yere gidelim. He, bu arada arkadaşlar ben size bunun nasıl şey olacağını göstereceğim. Sevo'yu ilk önce Hunger Games'e nasıl girilir arkadaşlar? Bu 17.2 ve 1.0.0 için geçerli. İlk önce beta nokta bunu bir silelim arkadaşlar. Ok de. Şunu da silelim ok. İlk önce arkadaşlar şuraya giriyoruz. Burada dur. B ta nokta dur. Nokta L B S G nokta net yazıyoruz arkadaşlar. Buraya da kafanızdan sallayın. Aksiyon yon oyun. Ben bunu buraya bunu yapıyorum arkadaşlar. Ama bu tabii ki de oyundaki isminiz değil. Save yapalım arkadaşlar. Sonra aksiyon oyun M. Tövbe.
Hemen girelim arkadaşlar şuraya. İşte görmüş olduğunuz gibi girdik arkadaşlar. Buraya arkadaşlar şuraya giriyoruz. Nasıl kayıt olunur? R R Hayır, böyle yazmıyoruz. Şöyle ilk önce şuraya giriyoruz arkadaşlar. Slash nok şuraya slash yapıyoruz. Register yazıyoruz. Register yani. Buraya da şifrenizi yazıyoruz. K. Ama ben buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Tabii ki de aksiyon. Evet arkadaşlar, bunları da gönderiyoruz. Tamam, şimdi arkadaşlar şeyimize girebiliriz. Şuna girelim mesela. Bakın hemen giriyor arkadaşlar şu an. Giriyor, giriyor. Ama onun yerine arkadaşlar şuraya girmeyi tercih ederim. Ama galiba oyun iki kişi miyiz? Tamam, o zaman ben bunu alırım. Dur ben kendi şeyime bakayım. O tamam, ben pro Roger'ım. Yani yarı pro Roger'ım. Kardeş sen niye her şey anonim oluyorsun? Şimdi ben seni birazdan orada kesince sen göreceksin. Böyle kafayı sallamayı. Oo bak şurada bir tane daha kankito geldi, onu da seni kesecek, merak etme. Merak etme, seni tarlaya getireceğiz. Ha, şimdi sen bana... Oha. Ha, tamam artık şu an birinci olma umudumuz bitsin arkadaşlar. Tamam mı? Seninle arkadaş olalım. Neyse şuraya bak, şuraya bak. Bir şey al bana at. Tamam. Aha, şimdi hiç birinci olamayacağız. Deathmatch'e bari kalırsak. Dur lan, ne yapıyorum ben? 3, 2, 1, 0.
Dur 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 dur. Hemen şuna gir gir. Gir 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 gir. Tamam. Hemen bu kez ben de herkes gibi yapacağım arkadaşlar. Şunları giyeceğim. Ama şunu çekeceğim. Online çekeceğiz. Online çekeceğiz. Online, online, online. Online çekeceğiz. Acaba biz şuradan şöyle bir kalkarsak. Tamam. Şimdi keselim. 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 Sen neredesin? Sen neredesin? Hı. Gel buraya. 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 Neredesin oğlum sen? Hı? Keseceğim oğlum seni. Keseceğim oğlum seni. Keseceğim oğlum seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Terbiyesiz. Oğlum en sonunda bir yerde sıkışacaksın ya. Seni bir yerde öldüreceğim. Senin işin bir yerde bitecek. Senin işin bir yerde elbette bitecek. Birazdan seni öyle bir doğrayacağım ki ne olduğunu anlayamayacaksın. Biraz alayınıza renk çekeceğim, o zaman göreceksin. O zaman kaçmak, benden kaçmak neymiş öğreneceksin. Oo, sen de mi varsın? Hemen ikinizi birden keserim. İkinizi birden keserim. İkinizi birden keserim. İkinizi birden keseceğim. İkinizi birden keseceğim. Seni keseceğim. Seni keseceğim. Seni keseceğim. Ama sen bas git. Ama senin üstündekileri de alacağım ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ama yemeğim falan hiç bak bir şeyim yok. Benim anamı sinir etme. Anamı sinir etme. Sinir etme, tamam mı? Adamı sinir etmeyeceksin. Uça uça gidersek şuradan şöyle adamı yakalayacağız. Nereye çekeceğim? Çekeceğiz. Anam anam. Topukla topukla.
Ne haber lan?
İyiyim.
İyi misin?
Evet, bir dakika. Bir dakika.
Öldü bir gülen hadi. Bak kardeşim, öl öl öl.
Ya bir sus ya.
Bağırma lan, saat 12.30. Deden yanında saçı.